Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, böyle bir video çekmek istedim. Çünkü Arzem, e, Arzem konunu söylemedi şu an. Arzem adlı e, kişi sana botu vereceğim dedi. İlk başta e, tür sıfır sıfır dördümü aldı. Sonra yeşil ismi neydi hatırlamıyorum. Orada kodu da bakın sekiz yüz yirmi beş iki yüz doksan altı. Böyle kişiler çok var arkadaşlar. Ben kaydettim. Şimdi e, bu kişiyi sizden, sizden yani şey şikayet etmenizi isteyeceğim. İnşallah şikayet ederseniz kanalı kapanır. Bota vereceğim dedi ama bota vermedi. İşte bu şekilde arkadaşlar. Sonra plek verdi Allah. Plek verdi falan. Sonra sıra bende dedi. En sonunda da sıra bende dedi. Botoyu gösterdi. Herhangi dedi. Ben burada aşırı mutlu oldum. Yani gerçekten vereceğini sandım. Sonra gerçekten mi diye sordum. Evet dedi. Gittim binek Projino'yu koydum bir de. Evet dedim. Evet dedi ilk başta. Sonra kabul ettim ve reddetti. Sonra bir anda beni arkadaşlıktan çıkarttı. Oyundan çıktı. Ama bu beni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor arkadaşlar. Ee, şimdi bu kişi sizin şikayet etmenizi istiyorum. Ben de videolarda gördüğüm kişileri arkadaşlar bu şekilde şikayet ediyorum. Hani görür müsünüz? Yani görüyor musunuz? Ne kadar kandırıkçı insanlar var. Neyse. Bari kapatalım da şunun kanalını, en azından botoları elinden gitsin. Diğer kişilerin de hakkına girerek almıştır eminim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.